Evet, bu video çekiliş videosu. Çekilişe nasıl katılacağınızı anlatacağımız bir video. Yanımda Tarık var ama sesi gelmiyor olabilir. Yayına diyorum. Çekilişe katılmak isteyenler bu videonun altına katılıyorum yazıp bu videoyu beğenip ve bu kanala abone olan kişiler arasından bir kişi çekilişi kazanacaktır. Çekilişin ne olacağını yayında bahsedeceğim. Bu sadece yayına çekilişe katılma videosu olacak. İyi günler. Siz de Türkiye'nin en iyi, en en iyi, o kadar abartayım, abartıyorum, o kadar iyi bir Minecraft sunucusuna girmek istiyorsanız Son Oyuncu web sitesine ziyarette bulunabilirsiniz. Bu videonun altında bu açıklamada olacak. <clears throat> Canlı yayının altında da olacak. Çekilişi inşallah siz kazanırsınız. İyi günler.